Efendim Alper ekranlarından selamlar. Bugün Switch üzerinden Wolfenstein ikiyi oynuyoruz ve şu anda ilk defa bir şey deniyorum ben. E, motion kontrollerle yani oynamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bakın şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. Böyle yaptığım zaman hop hop hop. İlk defa oynayacağım böyle. Daha önce hiç böyle oynamadım çünkü çok...
Biz biraz kenara çekilelim sen yapınca.
<laughs>
<laughs>
Sen özellikle. Benim tarafımda değil çünkü.
Eee, <laughs> evet, o tarafta bir sıkıntı yok gibi. Çok pratik olduğunu düşünmüyorum böyle oynamanın. Yani nasıl nişan alınıyor falan. Bir dakika lan, tuşları unuttum ha. Yani hiç böyle oynamamıştım. Şimdi gördüğünüz gibi kaplamalar. Biz şu anda kocaman ekrandan bakıyoruz. Hani biz küçük ekranda seyredenler varsa söyleyeyim, full ekranda oynanacak bir oyun değil Wolfenstein iki.
Kesinlikle değilmiş.
Çünkü Doom'dan bile kötü gözüküyor. Yani Doom kötü gözükmüyordu full ekranda bence.
Sen oynadın yani Doom'u da full ekranda, böyle değildi.
Doom'u da full ekranda oynadım. Böyle gözükmüyordu. Bu kadar kötü değildi. Ben bu arada buradan gelmişim ya. Burada bir çatışma olmuş çünkü. Zaten Wolfenstein ikinin en sevmediğim şeyi şu ya. Harita tasarımı bir acayip bu oyunda. Beceriksizliğimi bahanesi olarak sunmuyorum. Gerçekten harita tasarımı bir acayip.
Labirent gibi dönüp dolaşıp aynı yere geliyorsun gibi mi?
Ya
Direkt arkanı dönüp yürüyeceksin gibi gözüküyor.
arkamdan dönüp şuraya gideceğim.
Ha, dümdüz. Ha.
Yes! Tamam, kısa bir sürenin ardından bu. Bir anda oyuna uzun süre sonra girince ne olduğunu insan anımsayamıyor, hatırlayamıyor. Şimdi oraya nasıl gideceğim? Hadi bakalım, trenin içinden geçiş yok.
Heh.
Buradan gideceğim.
Soldan.
Buradan çıkacağım.
Tamam.
Buradan çıkacağım. Buradan çıkılmıyor. O zaman buradan çıkacağım. Ve evet, geldim.
Bravo. <chuckles>
<laughs> İlk düşmanımız geldi.
Geliyor.
Oo, bir dakika.
Eyvah.
Ben burayı oynamıştım bu arada, oyun save'lememiş ya da ben save'lemeyi unutmuşum, bilmiyorum. Şimdi bu eğimle oynamak inanılmaz zor. <laughs> Böyle oynamak çok zor lan.
Bir de iki taneler.
Evet, bir de iki taneler. Şöyle biraz da sıkayım. Ne oldu sana?
Kurşun da bitmek üzere.
O biterse başkası başlar ha. Headshot geldi. Şimdi onu düşürdüğü silahı almam gerekiyor.
O bitti.
Al şu silahı, al şu silahı.
İşte bu.
Öldün mü? Oh be, öldü. Abi yani şunu söyleyeyim oyunla alakalı. Wolfenstein zaten hepimizin bildiği bir oyun yani. Son dönemde çıkan işte en iyi, en güzel kabul edilen hikayeli F P S oyunlarından bir tanesi. Süresi biraz kısa. Ama onun dışında ben çok böyle bir hani kusur olduğunu söyleyemem oyunun. Bir bölüm tasarımları bana bir enteresan geliyor. Yani e, bazı oyunlar vardır abi, ne demek istediğimi anlarsınız. Hiçbir şeye bakmadan ilerleyebilirsiniz. Akar oyun yani. Haritayı açmana bile gerek kalmaz.
Evet.
Wolfenstein'de öyle olması gerekiyor bence. Yapısı öyle. <coughs> Ama o rahatlığı vermiyor adama yani. İlla bir ulan ne oluyor bu dedirttiriyor sana. Hatta onunla ilgili YouTube'da araştırma da yaptım. Bu benim başıma mı geldi acaba? Ben, ben mi rahatsız oldum bunda? Bir gerizekalı ben miyim diye. Ee, bir tane video da buldum. Wolfenstein ikinin tasarımı konusunda bayağı geniş kapsamlı bir çalışma yapan bir arkadaş olmuş. Adam oyundaki hataların ne olduğunu tek tek gösteriyor. Bazı oyunları anlayamazsın ya çünkü. Ulan hani bunu da ben niye böyle bir kasıyorum?
Evet.
Neden akmıyor oyun? Hani sevemezsin bir şeyini ve anlayamazsın neden olduğunu.
O nereye bağlamış?
Abi şuna bağlamış oyun. Çok enteresan. Hoşuma da gitti benim. Mesela diyor ki bir yere gidiyorsunuz diyor. Bir koridor diyor. İki taraf var diyor koridorun diyor. Mesela sağ taraf ve sol taraf. Şimdi diyor genelde oyunlar size diyor hangi tarafın doğru olduğunu göstermek için diyor oraya bir amblem koyar diyor. Amblemden kastım şu, mesela ışık koyar.
Hı
Hani ışık orada yanık olunca otomatik olarak oraya bir gidesin gelir senin.
Yönlendirir seni, evet.
Yönlendirir. Mesela Uncharted'da şey vardır, sarı borular vardır. Oraya zıplayacağını öyle anlarsın. Veya böyle izler kalmıştır duvarda. Zıplayacağın noktayı öyle anlarsın. Düz duvara zıplamaya çalışmazsın o yüzden yani. Bilirsin zıplayacağın yerleri. Bu klasik oyunların yaptığı bir şeydir. Wolfenstein'da ise bu çok iyi çalışmıyor. Ee, mesela bakıyorsun genel olarak şöyle bir. Diyelim ki şuraya gitmen gerektiğini düşünüyorsun sağ taraf ışık olduğu için ama aslında sol tarafa gitmen gerekiyormuş. O zaman niye öyle bir yerleşim yaptın diye böyle oyunun pek çok yerinden örnekler vermişti.
Hımm.
Öyle olunca oyunda niye akamadığımı daha iyi anladım. Ee, o rahatsız olduğum konuyu anladım yani.
Peki yanlış seçeneğe gidince ne oluyor yine? Bir içerik var mı orada yoksa çıkmaz sokak geri dönme oluyor?
Bazen çıkmaz sokak oluyor, bazen genelde ama çıkmaz sokak oluyor. Yani anlamsız bir şey oluyor.
Hani bir şey de keşfetmiyorsun orada.
Yok, bir şey de keşfetmiyorsun.
Ya, güzel bir noktaya değinmiş arkadaş. Ben de şeyi fark ettim, hani, oyunla alakalı. Şimdi birazcık sonuç itibariyle alternatif bir tarih, hani, va normalde var olmayan teknolojiler ve laboratuvarlar falan böyle tasarlarlarken adamlar, eee, biraz şeyin dışına, hani, değişik bir şey yapalım derken çizginin dışına çıkmışlar. Mesela normal şartlarda eski, atıyorum Medal of Honor'ları falan oynarken şey der sana, eee, git, eee, şeyi, su şey denizaltı, eee, üssünü patlat der. Sen bilirsin ki böyle bir aşağılara bir yerlere gideceksindir. Mantık olarak anlarsın.
Ya evet.
Hani genel olarak o mimarisi açısından böyle mantık yürütüp bulabileceğin no noktalar da yok. Özellikle kapalı alanlarda. O da yine seni aslında ulan doğru yere gitmedim ama yanlış yere gittim, yine de bir şeyler keşfettim kısmına da götürmüyor. Az evvel Tunca'nın sana sorduğu gibi. Eee, olduğun yerde böyle bir kuyruğunu kovalıyormuşsun gibi bir şeye dönüyor.
Aynen aynen öyle bir şey var. Gereksiz bir şey var yani. Hani bazı oyuncuların belki rahatsız etmemiştir bu. Ee, ama böyle genel olarak bir oyunun akmaması bende bir soru işareti oluşturmuştu dönemde ama iyi bir oyun ya. Kötü bir oyun değil kesinlikle. Hani görsel olarak güçlü bir oyun.
Değil, evet.
Yani Switch'teki versiyonu full ekranda değil ama küçük ekranda gayet iyi duruyor, onu söyleyeyim. Yani zaten Blur'u basmışlar fark ettiğiniz gibi.
Evet ya, büyük ekran da rahatsız ediyor özellikle patlama anlarında ben bakamadım bile.
Evet.
Ya şey çok bariz şu an çok dört K televizyonda bakıyoruz ki hani otuz yedi inç falan mı oluyor bu telefon, tele, şey, televizyon? Emin değilim. Neyse önemli değil. Şey, e, dört K çözünürlük değil zaten. Yani bu bayağı dokuz yüz p bile olabilir, e, çözünürlük.
<chuckles>
Artık bilmiyorum Nintendo Switch'in kendi küçük ekranında ne kadar şeyde gözüküyor. O ekranda oynarsanız net gene oynanır ama şu aşamada kabul edilebilir değil hakikaten.
Ben böyle oynayamayacağım daha fazla. Onu söyleyeyim bu.
Hı.
Çok çok zor yani.
Buna mı takacaksın?
Hani bir ayarlanıyor da ya anlamsız abi yani.
Hassasiyeti ayarlanmıyor mu?
Hani açık ve net söyleyeyim. Bu böyle oynayacağım bir oyun değil benim. Ya bu o kadar rahat edemiyorum. Şu yani şöyle shooter oyunlarında Switch'in en büyük handikapı bana sorarsanız analoğunun çok küçük olması. Ee, Doom'da da Wolfenstein'da da mesela ben hani o analog şeyini hissettim. Yani o akıcılık, hani o nişan alma şeyi diğer kontrolörlere göre daha zor geliyor Switch'te.
Evet.
Oynanmayacak gibi mi? Kesinlikle değil, öyle bir şey yok. Özellikle hani şu gamepad şemasına geçtiğiniz zaman daha rahat oynuyorsunuz ama ben genelde ekranda oynuyorum. Bildiğim Switch formatında oynuyorum.
Evet.
Oradayken biraz daha böyle zor aktığını hissediyorsun diğer şeylere nazaran. Çünkü şey farkı var. Mesela X tuşuyla işte analog tuş arasındaki fark bile çok hissettiriyor aslında. Elin çabuk hızlı gitmiyor oraya. Ama alışmakla alakalı dediğim gibi.
Yani küçük ekranda oynayacaksanız tavsiye ederim. Onun dışında böyle çok şey değil ama abi Switch'te de, ya Switch gibi küçük bir ekranda Wolfenstein gibi iyi gözüken bir oyunu oynayabiliyor olmak ayrı bir zevk ya.
Evet.
Şimdi onu da yalan söylemeyeyim yani, hani gömeceğim diye.
Ya Be- Bethesda zaten hani kendi büyük oyunlarının her birini getirerek hem Nintendo Switch'in hani birazcık daha çocuk, e, oyuncağı şeyini de kırdı.
Evet evet.
Hani bu daha yetişkinlere, e, yönelik oyunlarla beraber.
Kesinlikle.
Hem de yani ben de, ben de açıkçası takdir ediyorum hani triple A oyunlarından direkt böyle takır takır çıkartmış olmalarından ötürü.
Evet, umarım bunu hep devam ettirirler ya. Şu anda ben şeyi bekliyorum mesela ama onu yapamayacaklar galiba. Fallout dördü.
Fallout dört evet.
Yıllardır Fallout dördü bekliyorum Switch'e. Skyrim duyurulduğundan beri elbet bir gün gelecek diye. Çünkü Fallout dördü ben ilk defa bir Fallout oyununu, yani Bethesda'nın yaptığı oyunu hatta ilk defa Fallout yetmiş altı hariç e, bir kere oynayıp bitirdim.
Evet.
İkinciyi oynamadım. Skyrim'e elli kere baştan başladım mesela. Switch'te bile Skyrim oynadım yani. elli kere oynamama rağmen. Baksana ne kadar zorlanıyorum, fark ediyorsunuz diye tahmin ediyorum yani.
Evet.
Hareketli bir de.
Ya hem hareketli hem de şey değil. Doom'da bu kadar zorlanmadım. O garip geldi bana. Doom'da mesela çok rahat akıp gidiyordum. Bu ya eğim hassasiyeti olarak biraz daha farklıdır Doom'dan herhalde ki bu zorlanmamın sebebi odur diye düşünüyorum.
E, muhakkak farklıdır ya. Hani birbirlerine benziyor olsalar da Doom'u oynamasıyla yani klavye mouse'la bile oynarken hissediyorsunuz karakterinizin hareketi, işte dönüşünü vesaire falan.
Evet.
Öyle bir şey etkisi vardır. Bir de <laughs> hakikaten ha, kapak fotoğrafı çekiyormuş gibi durdu adam orada.
Sen kime poz kesiyorsun lan? <laughs> Orada duruyor, çek birader diye.
Ee, şey diyecektim bir de az evvel denediğin tarz işte motion, e, controller şeklinde denediğin kısımda Wolfenstein o yani bu tarz teknolojileri denemek için bence çok da iyi bir oyun olmayabilir.
Evet.
Ee, şunu diyor zaten bir de hani bildiğimiz oyun, sevdiğimiz oyun, daha önce oynadığımız oyun ve alışkın olduğumuz bir şey var. Hani yepyeni bir title'la beraber hani geldiğinde belki çok daha kolay alışıp ulan bunu normal klavye mouse ya da işte normal kontrolörle oynayamazsın dediğin noktaya da gidebilir. Kötü bir teknoloji değil.
Ya bir de şöyle bir şey var. Zaten sonradan uydurulmuş bir motion control şey.
Evet.
Yoksa motion control kötü bir teknoloji tabii de değil ama Wolfenstein sonradan o teknolojiye uydurulmuş bir oyun olmuş. E, o yüzden hani belki o rahatlık yoktur. Bak mesela şu an dediğim tasarım konusunda bir örnek mesela burası. Şu an nereye gideceğim? Siz söyleyin, oraya göre gideyim.
Dön sola. Yok. Sağa.
Az evvel, az evvelki boşluktan mı atlayacaksın acaba?
Oradan git.
Sizce atlanılacak bir yer mi?
Yani değil gibi de duruyor ama başka yerde ben görmedim.
Deneyelim.
Öldün. Ölmemişsin.
Ölmedim.
O kadar da yüksek değilmiş lan bir dakika bir yandan da baktığında. Evet.
Çabuk düştük değil mi?
Evet. <chuckles> Bir deri... Aha. Evet buradan gideceksin belli. <laughs>
<laughs> Yani bu tarz işte ufak, hani oradan aşağı atlar mıyım aşağı? Dediğim gibi çok büyük olaylar değil bunlar ama hani genelde böyle rahat kafayla oynayamadığınız bir şey ve hani tabii ki de oyunları her zaman rahat kafayla oynamamak gerekir. Buradan giriliyor mu bu arada abi? Heh, giriliyormuş.
Aynen.
Her zaman rahat kafayla oynamanıza gerek yok. Bazı oyunlar sizi böyle düşünmeye sevk eder. Çok normaldir de bu yani. Ama düşünmeniz gereken nokta bu olmamalı Wolfenstein ikide.
Evet.
Nereden gideceğim noktası olmamalı bence.
Kesinlikle.
Ya bir açık dünya oyunu değil. Lineer bir oyun çünkü kendisi.
Sen de kapışalım mı? Gerek var mı ya? Bence kapışmayalım seninle ya.
Bence de zaten hani kurşunun da
Mermi
Hiç gerek yok.
yetmez.
israfı.
Aynen. Şey, oyunun genel yapısını bilmeyenler varsa Wolfenstein iki işte, e, Almanların kazandığı, Nazi döneminde Almanların kazandığı bir alternatif tarihi konu alıyor. Siz de o işte Alman, e, diktatörlüğünden kurtulmaya çalışan savaşçı cesur askerlerin olduğu bir gruptasınız.
Ve şu anda aslında Amerika'dayız. Yani bu bölümde belki başka yerdeyizdir ama Amerika'da geçiyor oyun diye.
Tabii Amerika'da geçiyor olması gerekiyor. Ben de öyle hatırlıyorum. Oynayalı bayağı zaman oldu.
Yani şu, şu bölümde bambaşka bir yere gitmediyseniz <chuckles>
Yok ama şey olayını severim Wolfenstein ikide. Her bölüm farklı bir noktaya götürür seni genelde.
götürür tabii.
O güzeldir.
Ee, ya spoiler olmaz ya. Yeniden başlatan serinin ilk oyunda uzaya falan gittiğimiz var. Öyle diyeyim yani.
Aa, unutmuştum lan ben.
Değil mi? Yanılmıyorum değil mi? Bir başka oyunda karıştırmadım.
Mesela gideceğim yer burası değilmiş peki. Ya bu şeyle de alakalı olabilir. Kaplamalar, doku, hani oyun çok, bazı oyunlar çok dolu oluyor ya mesela detay olarak.
Evet.
Mesela o dolu detayın arasında kaybolmak diye bir şey vardır. Ee, modern oyunların çok sık yaşadığı problemlerden bir tanesi o. O kadar doludur ki oyun. Sen hani asıl gitmen gereken hedefi anlayamayabilirsin. Biraz galiba ondan muzdarip gibi. Ya çok da bu konunun üzerine eğilip hani kendi kekoluğumu oyuna yıkmak da istemiyorum ama e, bu konuda yalnız olmadığımı gördüğüm için bu konunun üzerine konuşmak daha bir özgüven ver.
Yok.
Çünkü bazı oyunlarda şey oluyor bende.
Çok net canım.
Ulan bu benim gerizekalılığım mı yoksa genel bir problem mi var burada diye. E, bunda baktım bir...
Ee,
O yeah baby.
bir şey söyleyeyim mi? Şey, Tuncay'la beraber bakmıştık P C'deki versiyonuna. Sen yoktun o videoda. E, o videoda ben oynarken de çok sıkıntı yaşamıştım. Yani, yani de,
Nereden gideceğim çözmekle
Evet.
evet.
alakalı.
Yani o, o videoya da bakan arkadaşlar göreceklerdir. Bir yerden sonra o kadar uzadı ki şey mevzusu, geçme mevzusu. Bir de geçemedim de yani. Hani şey de olmuş. Eski ekol shooter'larda, shooter'lara da o kadar uzaklaşmışız ki. Hani, e, modern bir shooter oyunu oynuyormuşum gibi oynamaya çalışıyorum ve geçemiyorum gibi bir durum vardı. En sonunda yar-, yardır yardır geçi-, geçince geçebildim. Hani birazcık, e, kendi özünde sadık kaldığı tasarım olarak şeylerin de dezavantajını kısmen görmüyor değil. Çünkü oyuncular o dönemin oyuncusu değil artık falan gibi bir durum var.
Ya evet.
Ya seni ödüllendirmiyorsa zaten sağ solu dolaşmanın anlamı yok.
Ya ödüllendirdiği şeyler var bu arada ama olay ödüllendirmek için yaptıkları tasarım değil yani.
Evet. Değil, evet.
Hani farkında olarak bilerek isteyerek yaptıkları bir şey gibi durmuyor. <coughs> Oynarken fark etmedikleri, bazı oyuncularınsa sonradan fark ettiği bir hata gibi, anladın mı o hani? Yoksa keşfedilecek şeyler var. Sadece yapımcı onu bilerek isteyerek yapmıyor. Problem orada.
Ya şimdi gerçek hayatta da bir yere gitmen gerekse hani bilemezsin, yanlış yere sapabilirsin ama bir de oyun gerçeği vardır. Bazı şeyleri hani dahil etmemen gerekir oyuncu zevki için.
Tabii. Zaten gerçekçi olursa <chuckles> tüm oyunlar bayağı sıkıcı olur yani.
Tabii.
Kim gerçek hayatından son derece memnun ki? İzlemesi zor değil mi bu arada sizin için? Full ekranda.
Ya televizyonda yani gerçekten ben kimseye tavsiye etmem ya, hakikaten zor.
Oynaması o kadar zor değil televizyonda bu arada, onu söyleyeyim. Ya ben oynarken o kadar şey olmuyorum ama o kadar blur var ki e, şeyi fark ediyorum.
Ya normal bakarken de rahatsız ediyor. Böyle patlama falan oldu mu şöyle bakamıyorum yani. Beni çok rahatsız etti.
Bir de şey, no, kişisel bir şeyim var benim. Hani aynı şeyi paylaşan insanlar için belki bir yardımcı olur. Ben no-, normalde oyunlarda motion blur'u sevmem. Hani motion blur'u güçlü bir bilgisayarda oynar, oynuyorsam kapatmayı tercih ederim.
Hı hı.
Rahatsız eder beni çünkü.
Şu an öfkelisin bayağı.
Onun Yo, öfke, öfkeli değilim de yani bayağı şey, hani zorladı beni.
<chuckles>
Algılamakta mes-, mesela, mesela güç. Gerçi hastayım, belki onun etkisi de olabilir de.
<chuckles> O zaman son olarak şey de konuşalım.
<chuckles>
Wolfenstein iki hani böyle aşağı yukarı gördüğünüz şey kısmı için ne diyorsun abi? Çok kısa. Her böyle Switch videosunda bir Switch değerlendirmesi de yapalım ya. Oynuyor musun şu an Switch'te? Aran nasıl?
Tuncay.
Yani çok sık şu an oynayamıyorum. Ara ara bakıyorum.
Memnun musun aletten yani hala?
Ya ben aletten memnunum. Sadece tabii ki de daha da çok yeni oyun çıkarmalarını istiyorum. Yani üçüncü parti oyunlar aslında geliyor bayağı, özellikle indie oyunlar çok fazla var. Ama benim tabii ki de istediğim Nintendo'nun kendi oyunlarının artması. Daha büyük oyunların daha çok gelmesi ama bu sene beklediğimiz oyunlar var gelecek.
Ya evet.
Özellikle Platinum Games bayağı oyun duyurdu.
Ya ben de üçüncü partide şey işte merak ediyorum. Yani şimdi eski oyunlar furyasından gidiyor işte. Mesela Resident Evil dört çıkacakmış, Vampire çıkacakmış, Vampir çıkacakmış. Bu yeni iki bin on sekizin oyunlarına Vampir'in çıkması güzel mesela. Ben burada oynamak isterim Vampir Switch üzerinde bir daha. Ee, onun dışında Dragon's Dogma çıkacakmış mesela. O da enteresan.
Evet, ya çok fazla aslında oyun duyuruluyor bir yandan da takip etmesi de zor. Yani arkadan gelse de bayağı oyun geliyor.
Yani ama evet, Nintendo'nun biraz da eski oyunları yenilemekten ziyade, çünkü Switch genelde insanların ikinci konsolu gibi bir şu an algı var. Yani öyle yani bir şeyin varsa bilgisayarın, efendim söyleyeyim PlayStation dördün, Xbox falan, onun yanına alacağım bir konsol gibi Switch. Ya benim için öyle en azından. Tuncay için de öyle. PlayStation dördü var.
Evet.
Switch bir alternatif konsol gibi duruyor. Ya alternatif konsol sahipleri de genelde Switch'e çıkan üçüncü parti oyunları yani bir şekilde oynamış oluyorlar yani.
Evet.
Benim gibi manyak değilseniz bir daha bir daha aynı oyunu almazsınız <laughs> yani herhalde. Ee, o yüzden şey de gerekiyor. Yani biraz daha güncel oyunlar, üçüncü partiden gelen güncel büyük oyunların da bir adaptasyonu gerekiyor. Mesela Bethesda'yı merak ediyorum. Bir sonraki çıkaracakları Doom'u aynı anda çıkarabilecekler mi Switch'e? Doom da Switch'e gelecekmiş çünkü. Doom, yeni Doom Eternal'dan bahsediyorum.
Çok ciddi fark yaratacaktır o tip şeyler.
E, tabii yani direkt çıkıyor olması, benzer dönemde, aynı dönemde çıkıyor olması büyük fark yaratır. Yani Switch sahipleri için çok büyük bir avantaj yani o dönem çıkıyor olması. Neyse bunları zaman zaman göreceğiz. Bu arada ara sahneleri iyidir Wolfenstein'in, onu da söyleyeyim. Oyunculuklar, seslendirmeler, e, mizansenleri de sadece biraz fazla uzun bence. Bu tarz bir aksiyon oyunu için.
Evet.
Çünkü bazen izliyorsun yirmi dakika. Ulan oyun oynayacağım, hani saldıracağım, kafaya sıkacağım istiyorum ama yirmi dakikalık bir ara sahne giriyor. Biraz uzun Wolfenstein iki gibi bir oyun için. Onun dışında gayet güzel bir oyun. Switch'te de böyle efendim. Genel olarak değerlendirmiş olduk hem Wolfenstein hem Switch'i. Var mı ekleyeceğimiz bir şey?
Hayır, yok abi.
Elde oynayınız.
<chuckles> Elde.
<laughs> Evde denemeyiniz, elde deneyiniz. Güzel. Kendinize iyi bakın.
Güzel. <chuckles>
Hoşçakalın.